Herkese merhaba arkadaşlar. Outlast'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ilk bölümü izlemeyenler e, kanalımdan diğer videolar kısmından ilk bölümü izleyebilirler. Ee, dilerseniz continue diyerek Outlast'ın e, korku dolu atmosferine tekrar bir geri dönüş sağlayalım. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, en son e, burada kalmıştık. Burası kilitli. Devam edelim.
That we did. I'd say we were more than fair.
Oh. Burası biraz sakat. Şuradan arkalarından dolaşmamız lazım.
Joe.
Yalnız arkadaşlar bir şey e, hatırlatmak istiyorum. Bu elinde bıçaklı veya satırlı olan e, psikopatlar e, sizi tek vuruşta öldürebiliyorlar. Yani diğerlerine göre çok daha güçlüler. Böyle elinde e, satır, bıçak gibi e, e, kesici aletler olan düşmanlardan kesinlikle uzak durun. Anında işinizi bitirebilirler. Evet, şuradan e, dosyamızı da alalım. Herhalde burası e, izleme odası. Her taraf bomboş görünüyor. Şuradan devam edeceğiz. Evet, e, güvenlik kartına ihtiyacımız var. Şuradan devam edelim. E, kameramızın gece görüşü de. Oo. Oo. Adamın tek hamlede kafayı uçurdu. Biz ona pek e, bulaşmayalım. Burası kilitli. Evet arkadaşlar, şuradan güvenlik kartını alalım. Bir az önceki kapıyı açacak bu. Yalnız ortada tuhaf tuhaf sesler var. Her an gümbürtüye gidebiliriz. Evet, burası karanlık. Ee, arkadaşlar gerçekten e, aşağıda çok pis olaylar dönüyor. Oo.
My God, he vanished.
Ona fazla görünmeden şu aşağıdan kaymamız lazım çünkü
I detect sarcasm.
anında işimizi bitirebilir.
He thinks we're assholes. Stupid. Let's pull him in and slit his belly open.
Evet arkadaşlar, bunlar böyle o iki tane olmuşlar. Biz hiç onlara bulaşmadan, yalnız dışarıda da böyle bir gök gürültüsü var. Herhalde yağmur başladı. Evet, şöyle devam edelim. Evet, böyle bir odaya girdik. Ee, buradan. Oo. Buradan hemen topuklamamız lazım. Evet, şuradan çıkacağız. Arkadaşlar bu devasa bir şey. Yakalandık mı işimiz biter. Evet, şuradan kaçalım. Oo. Çok kötü bir patlama oldu ve aşağı uçtuk. Oo. Çok iğrenç bir yer arkadaşlar burası. Kopmuş kafalar, bağırsaklar. Tam bir et yığının üzerine düşmüşüz. Neyse ki <laughs> buraya düşmüşüz çünkü o kadar yükseklikten işimiz biterdi. Neyse şuradan çıkalım. Oo, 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 oo. Buraya geliyor. Umarım bizi görmemiştir diyecektim ama fark etti. Bu çok kötü oldu. Oo, kaçmamız lazım. Arkadaşlar e, bizi fark etti. Buradan aynen topuk yapıyorum. Çünkü tek hamlede kellemizi uçurabilir. Evet. Oo. Evet arkadaşlar, şu aradan eyvah eyvah. Son anda kurtulduk. Neredeyiz? C bloktayız. Şuradan devam edelim. Oho. Oğlum korkuttun bizi ya.
Evet, yine böyle bir tutuklu bölgesine geldik. Burada hücreler var. Şu arkadaşa pek bulaşmayalım. Neredeyiz? D bloktayız arkadaşlar.
Nurse! I'm gonna need some help getting clean.
Buradan bir an önce çıkmamız lazım. Oh, oh, bundan bir kurtulalım. Evet arkadaşlar, böyle karanlıkta e, ilerlerken çok dikkat edin. Bu tip sahnelerle çok karşılaşıyorsunuz. Evet, şu an millet çıldırdı. Bir an önce buradan uzamamız lazım. Evet, burası kapalı. Şu yukarı çıkalım. Burada hücrede biri var ama. Oh. Bizi boğazımızdan kaptı. Burada da biri böyle yatağın altına girmiş. Korkmuş, Allah bilir e, bunların neler yapıyorlar burada. Evet, kanı takip edeceğiz. Oo. Burada kesinlikle çok iğrenç bir şeyler olmuş. Her yerde organ parçaları. Evet arkadaşlar, şuradan aşağı iniyorum. Böyle bir kanalizasyon e, gibi bir yer burası. Daha da aşağı ineceğim. Mesela arkadaşlar oyunun e, güzel e, yanlarından biri de şöyle eğilerek yürüdüğünüz zaman böyle e, sol elin e, sağ ayağın gözükmesi falan. Yani küçük bir ayrıntı ama gerçekten hoş bir ayrıntı. Yani bu tip ayrıntıların oyunda olması gerçekten e, güzel bir şey. Çünkü sizi e, gerçekliğe biraz daha yakınlaştırıyor. Bu arada neredeyiz? Böyle kanalizasyon tünelleri var. Çok da iğrenç görünüyor. Şuradan devam edelim. Evet, bu arada pilimiz bitiyor. Pilimizi değiştirelim. Kaç tane? üç tane pilimiz kalmış. Devam ediyorum arkadaşlar.
Oh. Gerçekten iğrenç. Yani burada bile e, katliam devam edilmiş arkadaşlar. Yani sadece e, hastanenin içinde değil, alt kısımları da bir o kadar e, katliamlara maruz kalmış. Evet, şu merdivenden ineceğiz fakat buradaki suyu tahliye etmemiz lazım ilk önce. Oh. Hmm, yine devasa bir yaratık. Bizim peşimizi hiç bırakmadı zaten. Hep böyle gittiğimiz yerlerde geziniyor. Şu an sağa sola bakıyor ama herhalde bizi görmedi. Neyse, o öyle gitsin, biz şuradan e, vanaları bulmamız lazım ki oradan o kuyudan suyu tahliye edelim. Evet. Yalnız arkadaşlar e, ilk bölümde de bahsettiğim gibi yaratıklar sese doğru geliyorlar. Umarım... Oo, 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 oo. Şöyle dolabın içine saklanalım. Umarım bizi fark etmez. Evet, şu an e, sağa sola bakıyor. Umarım bizi fark etmez çünkü eline düşersek... Evet, yan dolabı açtı şu an. Yani arkadaşlar az önce de e, dediğim gibi böyle saklansanız da e, çok fazla bir şey e, olmuyor. Yani eğer bizim dolabımızı açsaydı ki bazen açabiliyor. O zaman büyük bir ihtimalle işimiz bitmişti. Şu an gidiyor. Böyle homurdanarak. Evet, buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Oo, oo, oo. Arkadaşlar herhalde ses yaptık. Tekrar geliyor. Yani yapay zekası da e, fena sayılmaz aslında oyunun. Böyle en ufak bir ses yaptığınızda karakter e, yani yaratıklar direkt e, üzerinize gelebiliyorlar. Bu da aslında e, hoş bir ayrıntı olmuş. Bir de bazen özellikle e, ses e, sizin olduğunuz e, bölgeye doğru bakabiliyorlar böyle dik dik. O bile aslında bir korku unsuru oluşturuyor.
Evet, sanırım gitti. Yavaş gideceğiz çünkü az önce koştuk, ses yapınca geri döndü. Böyle de devasa bir şey. Oo. Arkadaşlar buradan aynen topuk yapmam lazım. İkinci vana da burada bir yerde olması lazım. Oo. Böyle ara yerlerden geçemiyorlar. Aklınızda bulunsun. Peşinize gelen e, bir yaratık olduğu zaman ara yerlere saklanabilirsiniz. Oo, burası kapalı. Evet, şuradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci e, vana buralarda bir yerde olmalı. O vanayı da açıp buradan kurtulmamız lazım. Bu arada arkadaş orada ölmüş. Hmm. Şu an ikinci vanayı arıyoruz ki buradan çıkıp gidelim bir an önce. Yalnız burada değil. Ee, şöyle devam edelim tekrar. Oyunun grafikleri de yeterli seviyede. Yani gayet e, hoş görünüyor arkadaşlar. Yani böyle bir oyun için yeterince iyi görünüyor. Açıkçası benim e, grafikler gerçekten hoşuma gitti. Evet, galiba şu arka taraftan gideceğiz. Bu arada pilimiz de bitiyor. Hemen değiştirelim pilimizi. Arkadaşlar pil değiştirmek gerçekten çok önemli. Ona çok dikkat edin. Çünkü herhangi bir e, yaratık sizi kovaladığı zaman e, o pili değiştirmesi gerçekten zor arkadaşlar. Hele ki karanlık bir bölüme geçtiğiniz zaman tamamen kör oluyorsunuz. O yüzden e, pil olayına baya baya bir dikkat edin.
Oo, anam anam. Kaç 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 kaç. Yalnız ikinci vanayı henüz bulamadım. Onu bir an önce bulmam lazım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Arkadaşlar yine aynı dolaba saklandım. Şu an dolapları kontrol ediyor. Bu da baya böyle devasa iğrenç bir yaratık. Buradan kaçalım biz. Hazır arkasını dönmüşken biz aynen topuk yapalım çünkü işimizi bitirebilir. Şu yalnız e, ikinci vanayı henüz bulamadım. İkinci vanaya bakıyorum arkadaşlar. Yalnız e, ne taraftaydı onu çözemedim. Şu an e, onu bulmamız lazım. Evet, ilerleyelim. E, herhalde burada bir yerde olması lazımdı ama biraz da karışık böyle kanalizasyon e, e, kanalizasyon tünelindeyiz. Böyle her yer birbirine benziyor. Evet arkadaşlar, ikinci e, vanayı da e, bulduk. Yalnız yaratık peşimizde. Bunu da bir an önce e, açıp kuyudan devam etmek istiyorum. Evet, şöyle aradan geçelim. Oho.
Arkadaşlar evet, şuradan e, devam edeyim çünkü orada kapana kısılacağız. Bu da bizim için hiç iyi olmayacak. Evet, şöyle devam edelim. Ee, o kuyudan aşağı inmemiz lazım. Evet, su gördüğünüz gibi boşalmış ve biz de aşağı doğru iniyoruz. Yalnız iyice böyle e, altlara doğru iniyoruz. Bakalım orada neler göreceğiz. Eminim aynı katliam aynı şekilde orada devam ediyordur. Evet arkadaşlar, burası çok daha karanlık bir ortam. İnanın e, bir metre ötesini dahi göremiyorum şu an. Yani yarı kör bir şekilde devam ediyoruz. Burada bir ceset var. Oh. Evet, yukarı çıkalım. Oh, birisi, birisi bakıyor oradan. Umarım çıktığımız zaman bize saldırmaz. Evet. Admin bloğuna gidiyormuş burası. Devam edeceğiz. Bu arada e, çığlıklar duyuyorum. Oo, karşıda bir var. Şuraya girin hemen.
You, you don't have to be scared, honey. I can tell we're the same.
Evet, burada kafayı yemiş bir psikopat var.
You still know what's real.
Biz fazla bulaşmadan e, uzayalım.
The, the doctor's dead, you know, right? Doctor Barrett died
Çünkü bunların ne yapacağı hiç belli olmuyor.
What kind of insurance holds a dead doctor?
Böyle bu psikopatların bazıları saldırıyor size. Bazıları e, sal... Oh. Yukarıdan bir ceset attılar. Bunların bazıları saldırmıyor. Fakat e, saldırmıyor diye gidiyorsunuz adamın yanına, bir bakıyorsunuz üzerinize atlamış. Yani ne yapacakları e, belli olmuyor. O yüzden uzak dursanız daha iyi edersiniz. Çünkü oyunda e, her zaman dediğim gibi bu arada böyle e, bağırsaklardan tam böyle kokoreçlik <laughs> bağırsakları dizmişler oraya. Yani e, oyunda daha önce de dediğim gibi hiçbir şekilde düşmana zarar verebileceğiniz bir e, silahınız. Oh.
Yalnız çok sakat bir yere geldik. Hiçbir zarar verebileceğiniz hiçbir silahınız yok elinizde. Elinizde bulunan tek şey bu kamera ve siz varsınız. O yüzden e, bu oyunda e, bu psikopatlardan saklanmak bir numaralı kural. Bu arada pilimiz e, yarıya gelmiş. üç tane pilimiz var. E, birkaç tane pil bulsak hiç fena olmaz. Evet, devam ediyoruz. Yalnız buralar e, çok daha karanlık arkadaşlar. O yüzden e, göz gözü görmüyor. Evet, iki tane kapı var. Şuna bir gidelim. Oo. Arkadaşlar e, oyunda <laughs> bu tip sahneler çok. O yüzden e, alışsanız iyi edersiniz. Çünkü inanın e, oynarken böyle koltuklarınızdan hoplayabilirsiniz. Evet. En dip bölüme geldik şu an. Kanalizasyondayız. Öyle pis bir suyun içinde. Bu arada pilimiz bitiyor. Hemen değiştirelim. Ne olur ne olmaz. Böyle peşimize bir düşman takılırsa ondan sonra işimiz yaş. Evet, şuradan e, çıkacağız. Aynen devam ediyorum arkadaşlar. O, aynı geldiğimiz yer burası. Bir saniye. Sanıyorum e, yönümüzü şaşırdık. Evet arkadaşlar, bir çıkış yolu arıyorum fakat henüz bulmuş değilim. Ee, evet, buradan çıkacağız arkadaşlar. Biz e, az önce karşı taraftan çıkmıştık çünkü orası geldiğimiz e, bölgeydi. Evet, şu merdivenlerden yukarı çıkalım. Yalnız burada ilginç sesler var. Ee, her an bir e, düşman psikopat, oh. Her an bir psikopat saldırısına uğrayabiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle bir çıkalım.
Evet, şurada bir dosya var. Onu alalım. Yalnız yön e, bulmak gerçekten zor arkadaşlar. Bayağı bir ortam karanlık. Çok fazla e, önünüzü göremiyorsunuz. Bu arada yine pilim alarm vermeye başladı. Oo. Evet, şu an hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Bu arada pilimizi değiştirelim. E, hiçbir şey görmüyorum. Görüş alanı e, baya baya bir düştü. Yani burada e, böyle bir yaratık saldırısına uğrasak nereye kaçacağız inanın bilmiyorum. Böyle duvarlardan e, referans <laughs> alarak ilerliyorum ancak. Şöyle duvarı takip edelim. Evet, galiba şurada bir ışık var. Işığa doğru gitmek istiyorum. Evet, şu merdivenden çık. Oo, burada bir şeyler var. Oo, neyse ki evet, yukarı tırmanıyoruz. Evet. Burada böyle kafayı yemiş bir insan var. Böyle psikopat. Evet arkadaşlar, dilerseniz e, bu bölümü de burada sonlandıralım. Bu arada e, gördüğünüz dans eden e, karakteri de eminim hepiniz çok yakından tanıyorsunuzdur. Böyle oyuna e, dahil etmek istedim. Çok da güzel dans ediyor. E, dilerseniz e, bu bölümü burada e, tanıdığımız ve bildiğimiz bir karakterle sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.